JCI Senato Özel Ödülü Sümeyye Boyacı. 5 Şubat 2003'te Eskişehir'de dünyaya gelen Sümeyye Boyacı, Olimpik ve Paralimpik Türk yüzmesine Cumhuriyet tarihinde Avrupa Şampiyonluğu ve Dünya Şampiyonluğu derecelerini kazandıran ilk kadın sporcudur. 2018 yılında Dublin'de 50 metre sırtüstü Avrupa Şampiyonluğu yaşamış, devamında 2019 yılında Londra'da aynı kategoride dünya ikinciliği kazanmıştır. Tokyo 2020 Paralimpik Oyunlarında elde ettiği dördüncülükle tecrübesini geliştiren Boyacı, 2022'de Portekiz'de ilk kez dünya şampiyonu unvanını alarak koleksiyonuna bir değerli başarı daha eklemiştir. 5 yaşında yüzme sporuna başlayan ve profesyonel olduğu ilk günden itibaren yeteneği ve rekorlarıyla dikkat çeken Boyacı, spor dışında birçok proje ve sanatsal çalışmada yer almıştır. 2008 yılında Alexander Pushkin'in Balıkçı ve Altın Balığın Hikayesi adlı eserinin çeviri kapağını Altın Balık çalışmasıyla resmetmiş ve ertesi yıl Moskova'da açtığı kişisel resim sergisiyle bir ilke daha imza atmıştır. 7 yaşındayken devlet sanatçısı Didem Üstün'ün eğitmenliğinde başladığı Ebru sanatını 2019 yılına kadar düzenli özel dersler eşliğinde profesyonel bir süreçte yürütmüştür. Her yıl katıldığı karma veya kişisel sergilerin yanı sıra 16 yaşında tekrar Moskova'da 36 tabloluk kişisel Ebru sanatı sergisi açmıştır. Ortaya koyduğu multidisipliner başarı örneği dünyanın en büyük oyuncak şirketlerinden Mattel tarafından fark edilmiştir. Böylece 1959'dan itibaren yalnızca 60 rol modelin bebeğini üreten, kız çocuklarının kendi potansiyellerinin farkına varmalarını amaçlayarak dünyanın çeşitli ülkelerinden rol model seçen Barbie, 2020 yılında Türkiye'den Sümeyye Boyacı'yı model olarak seçmiştir. Bunun üzerine dünya üzerinde sadece bir tane bulunan Sümeyye Boyacı Barbie bebeği üretilmiştir. Devamında Barbie tarafından 2021 yılının ilham veren kadını seçilmiştir. Şu anda Sümeyye Boyacı Barbie bebeği, antik çağdan günümüze uzanan oyuncak bebeklerin sergilendiği Dünya Bebekleri sergisinde sunulmak üzere Rahmi Koç Müzesi'nde bulunmaktadır. Çok yönlü kariyer yolculuğunda emin adımlarla ilerleyen Sümeyye Boyacı, Eskişehir'in en nitelikli liselerinden biri olan Eti Sosyal Bilimler Lisesi'nden okul ikinciliği derecesiyle mezun olarak akademik düzeydeki yeterliliğini de ispatlamış ve bir hedefini daha gerçekleştirmiştir. Sümeyye Boyacı, halen Koç Üniversitesi Uluslararası İlişkiler bölümünde öğrenimine devam etmektedir.
Ben Sümeyye Boyacı. Bir hedefim var. Dünya şampiyonu olmak.
It's going to be really close. Perales coming back all the time, but Boyaci will have to touch with her head, and she does touch with her head, and she is first place. Turkey. Sümeyye Boyacı, 15 years of age, she is the champion.